Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Devriye serimizin ikinci bölümünü çekiyoruz. Yanımda OmSaL ve Yasin var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi videomuza başlamadan önce bir araçları hızlıca tanıtayım ben size. Benim altımda şöyle bir Corolla var, trafik polisi. Yorumlarda bir arkadaşımız istemiş, dedim. Onun isteğini yapalım. Aldım. Özel bir trafik polisi yaptım böyle plakasını otuz dört A diye. Bence gayet güzel oldu. Sonra OmSaL var burada. Kırmızı bir Skoda yapmış. Tam bir piyasa Skoda'sı. Kendisi retired team member şu anda. Emekli yani. Bilenleriniz vardır belki. OmSaL'ı tanıyanlarınız. Burada Yasin var. Böyle bir otobüs almış. Tam bir belediye otobüsü yapmış bak. Belediye plaka falan otuz dört E H. Yani gayet şık olmuş otobüsü. Yasin'i bilmeyeniniz varsa community moderator. Söyleyeyim tekrardan. Şimdi şöyle yapalım. Biraz kısa bir tur atalım diyorum tekrardan. Lille'ye kadar falan süreriz. Önden Yasin'i alalım. Arkadan da Ömer'i. O şekilde yola çıkalım bence.
Olur. Çıkalım şöyle.
Ben şöyle hmm. aynaları falan açayım. Yavaştan yolumuza gidelim.
Bize kırmızı yandı, soldan adam geliyor.
Problem yok. Bazen dışarıdan bazen içeriden süreceğim. Böyle.
Şu an geçebiliriz herhalde, bir sıkıntı olmaz.
Yok, şu an gelen yok.
Yasin Aga biraz bizi beklersen iyi olur ya.
Hani biraz geride kaldım.
Mı açıldı?
Aynen vallahi belediye otobüsü falan ama gidiyorsun ha.
Böyle sağa geçelim.
İyi gidiyor ya.
Ne taşıyorsun ayıptır sorması belediye otobüsünün içinde?
Allah N P C'ler var ama bilmiyorum.
Çaktım aslında, o seçim otobüsü o. Çaktırmıyor da. Özel plaka falan çakmış ona.
Seçim otobüsü ise o T H yerine üç harfli bir şey gelmesi lazım Yasin Agacığım.
<laughs>
Aman abi girmeyelim o konulara.
Değil mi?
Anlamadım.
Girme. Girme.
Ee, Okan bir şey soracağım.
Efendim?
Bu e, senin Toyota'da yüz elli beş mi yazıyor, yüz on iki mi yazıyor?
Ee, yüz on iki almışlar valla. Onu sonuncular değiştirmişler.
O değişti mi? Ömer ne oldu ona?
Aga onun olayı şey ya, yüz on iki şimdi bütün herkese bağlandığı için normalde yüz elli beşti. Hani mesela herkesin her şeyin kendine özel telefon numarası vardı ama şimdi yüz on iki aradığın zaman işte efendime söyleyeyim jandarmaya bağlanmak için biri, ambulans için iki, polis için üçü vesaire vesaire. Öyle bir olay gelmiş yani. Ama bayağı oluyor herhalde bu.
Aynen bayağı oldu o. Ama böyle bence daha iyi. Hem ak- akılda kalıcı. Diğerlerini ezberlemesi sıkıntı yani.
Ama şu şaşırtıcı harbiden oyunda bile yüz on iki yazmışlar, yüz elli beş yazmamışlar yani.
O detaya dikkat etmişler diyorsun.
Yani büyük ihtimal Türk, Türk kitlesi dikkat ettirmişler aynen.
Aynen öyle. Etkisi çok büyük tabii ki. Türklerin bu oyunu oynaması çok fazla yani. Milyonları geçiyor.
Evet, topluluk olarak biraz bayağı var yani dediğiniz gibi. Türkler.
Topluluk Türk'ten oluşuyor zaten bence. Bir de Ruslardan vesaire. Aman bana yine lag giriyor ya.
Evet, burada yine takılıyor oyun. Aman diyeyim valla. Zar zor durduk. <laughs>
<chuckles> Benim oyun burada takılıyor kanka.
Aynı yerde tekrardan.
Aynen öyle.
<laughs> Allah'a şükür sağ salim atlattık bunu da.
Evet abi yine ince yoğun biraz arkadaşlar. Hayırlısıyla bakalım gidebilecek miyiz doğru düzgün?
İnşallah yol akıyordur da böyle takılmadan gideriz böyle. Dur kalk dur kalk sıkıcı olabiliyor ama böyle yol hafiften aksa böyle kırk elli ile gitsem bile sarıyor yani.
Bu arada Yasin Agacığım yanlışlıkla aynı renk yapmışız araçları.
He, öyle mi? Tam tutuyor mu renkler?
Çok tutuyor mu bilmiyorum ama sen metalik mi yaptın normal mi?
Vallahi hatırlamıyorum desem. Metalik galiba.
Benimki de metalik kanka.
Güzel ya, pişti olduk.
Güzel olmuş böyle. İkiniz kırmızı. Ben de trafik polisi aldım. Sizi koruyormuşum gibi oldu böyle.
Normalde çok fazla Pardon sözünü böldüm.
Kırmızı. Yok estağfurullah kardeşim. Kırmızı ne rengiydi? Aşkın rengi miydi?
Kırmızı aşkın rengi miydi bilmem. Ya ben normalde çok fazla kırmızıyı sevmem ama sevdiren olduğu için kırmızıyı <chuckles> sevdik yani.
Galiba böyle bir şey.
Hadi bakayım.
<laughs> Ne diyorsun?
Bir ince mesaj var sanki.
Önümüz hafiften yine tıkanmaya başladı gibi sanki. Ya ne diyorsunuz?
Ufaktan duruyoruz.
Çakarlarımızı açalım hemen. Durmuşken de aracı göstereyim size bir daha. Araç bence aşırı kaliteli olmuş. Dörtlü falan bayağı detaylı yani.
Adam slalom testinden çıktı herhalde. <clears throat> Gelişe baksana sollu sağ.
Biraz değişik sürüyor ya. Ama şeridinden çıkmıyor adam. Çakarları kapatalım. Fazla göz almasın.
<coughs> Tren yolu genelde hep böyle ya. Okan treni falan banlaman lazım kanka bu arada.
Evet ya, tren yolu.
Çok fazla trafik yapıyor.
Değil mi değil mi? Hep blocking yapıyor tren. Olmayan falan var mı? Yok gibi sanki. Yani böyle trafikte sollama yapanlar oluyor ama bilmiyorum. Bugün yok galiba.
Bugün bir sakinlik var ya.
Aynen. Trafik var ama herkes kurallara uyuyor. Güzel güzel.
Geliştiriyorlar kendilerini. Normalde bu kadar fazla ne bileyim. Çok troll oluyordu da. Bu aralar çok göremiyoruz.
Şuradan bir öne bakalım ya. Yol gidiyor ya. Sorun yok. Klasik tren trafiği.
Selam verdi galiba.
Böyle all slash yazalım.
Ne bu? Tren yoğunluğu mu yoksa?
O direkt tren trafiği ya. Tren açılıp kapandığı için oluyor trafik. Yoksa başka bir şey değil.
Bazı uyuyakalan arkadaşlarımız da oluyordur büyük ihtimal trende.
Ve yüksek ihtimal.
Gitmiyorlarsa böyle oluyor. Genelde.
Bir katliam bir şey de bize.
Katliam üçlü diyor bak.
<laughs>
<chuckles>
Katliam üçlü.
Böyle gülücük atalım. Bu arada selam olsun buradan. Video izliyorsa eğer. Motoru kapattım valla. Az sessizlik. Kuşlar ne güzel cıvıldıyor oyunda.
Ömer senin araç modifiyeli mi?
Ya
Ne o?
Agacım ben modifiyenin içinden geçtim. Birazcık dedim böyle e, normal Skoda'lar görüyoruz oyunda hep. Bizimkiler de yani bizim takımdan Nevi'den falan da yapan çok görmedim. Dedim ya biraz piyasa işi yapayım dedim yani.
Vallahi çok iyi yapmışsın.
Normalde altta kırmızı ledler falan da vardı. Gece olunca belli oluyor. Onlar da benim araçta yani özel plaka falan da yaptım tabii.
Bakayım araca sen de. Diyorsun aracın fena.
Değil mi?
On numara aracın var.
Bence a- arabayı güzelleştiren plaka ama.
Vay.
Seversin. Evet, plakan güzelmiş kardeşim.
<clears throat> Eyvallah.
Az kaldı ya. Şu trenden sonra yolumuz açılacak. Tren bir daha kapandı. Muhtemelen ikinciye geçeriz.
Aa,
Aa, admin mi geçiyor?
admin geçti aynen.
Hello yazalım.
Tırın üstünde çakar lambaları vardı. Admin olması gerekiyor herhalde.
Aynen aynen. Admin.
O bana iyi diye admin mi vardı Okan? Yeni mi girdi acaba?
Var. Yo yo vardı vardı. İsmini değiştirmişti muhtemelen.
Hı, anladım.
İsim değişikliği galiba, evet.
Cihat Güney. Birazcık arkadan kornaya basıyorsun ama kardeşim önde tren var.
Arkaya bakalım.
Nasıl açılsın bu yol ya?
Hemen şu arkadaşımızı kilitleyelim. on altı sıfır iki. Yani uyaralım. Suçlu kullanmasın.
Yasin Aga önünde elektrikli otobüs var ya.
Ee, evet o arkadaş biraz sıkıntılı ya. Bayağı bir lag mag giriyor ona. İnşallah bir tokat atmaz bize yolda gidince.
Vallahi adam biraz sıkıntılı, evet.
Harbi mi diyor?
Biraz mesafe koymak lazım ona.
Ben bir tokat atacak gibi duruyor.
Aa, ileride ne oluyor?
<laughs> Oğlum adam adam uçtu
Birisi uçuyor.
Adam adam uçmayı öğrendi ya.
lan.
Hemen bir sağa çekelim beyler. Hemen bir ona bir işlem bakalım. Ne var ne yok hemen hızlıca.
Hemen bak.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen bir yol açma işlemini uyguladık hemen. Şu an yol açıldı. Yani şu an tren yolu sakin gibi gözüküyor. Klasik trafik. Hemen kaldığımız yerden yolumuza devam edebiliriz. Bakalım bize yol verecekler mi?
Tabii admin olunca <chuckles> yol veriyorlar diyecektim ama <chuckles> diyemedim Okan bir an.
Değil mi? Yol veresi kaçmadı, kaçtı adamın. Direğe de dokunduk ama.
Allah Allah. Kimse vermiyor ha.
Evet, normalde direkt taktiği yolda durup yol veriyorlardı ama. Arkadaşımız bizi duydu galiba.
Hah, gel geri geri gel.
<laughs>
Aynen aynen. Yasin Agacığım devam et.
Böyle siren çalıp adama bir thanks yazalım hemen. Çakarı da kapatalım.
Şimdi şu kornaya basanları anlamıyorum kanka bak. Tren kapalı. Neyin kornasına basıyorsun?
Değil mi? Şu otobüs biraz yolu blokluyor gibi, ondan dolayı diye düşünüyorum. Bunu hemen bir diyelim.
Yasin Aga mı yol blokluyor?
<laughs> Tam piyasalık çıkmış yola.
Ama otobüs güzel olmuş ya.
Allah, tam piyasalık bir otobüs olmuş gerçekten.
<clears throat> Yasin Aga'nınki mi?
Aynen öyle.
Yasin Aga biraz da otobüsü bassam mı ya? Ne diyorsun? Vay.
Vay.
Oldun oldun daha iyi oldun.
Basarız kardeşim.
Üf. Ama trende kaldı da şimdi altı falan sürter bir şey vardır. <laughs>
Doğru. Ben biraz yüksek.
Kaldır kaldır. <chuckles>
Selam vermiş bize adam. Ben bir selam verelim.
Sen biraz otobüsü kaldır kanka yoksa harbi bir şey olacak gibi hissettim yani.
Tamam ya yol seviyesini aldı.
Adam çok değişik bir selam verdi. İlk defa gördüm böyle bir selam. on dokuzun yazdığı.
Adam e, sana kalbini açmış Okan.
<laughs>
Selam verenler varmış evet chatte.
Bakayım chat'e. Şöyle selam verenlere selam verelim.
Selamlar sadece selamlar sadece size geliyor fark ettiyseniz. Benimle alakalı herhangi bir şey yok.
<laughs>
Yok canım, fark etmiyorlardır belki ya.
Ya yüksek ihtimal.
Yok, büyük ihtimal şey değiliz ya, yetkide değiliz ya, belki o yüzdendir ya.
Ya da senin de bir otobüsün olsaydı belki sana da selam verirlerdi.
Belki bir otobüsümüz olsaydı selam verirlerdi ya.
<laughs>
Olsun. Sıkıntı yok.
Ne bilen biliyor Ömer be.
He, bizi bilen bilir agacım, sıkıntı yok zaten.
Ya, tabii ki.
Ben şey yetkiden dolayı selam veriyorlar diye diyorum. Yetki olmasa emin ol çok çoğu kişi selam vermez kanka bence.
Ya olabilir yani. Bazı tanıdıklarımız oluyor Düssel tayfadan.
Değişir.
Bazıları yetki için selam verenler de olabilir herhalde, bilmiyorum.
Noah the Gamer Pirate Logistic e, şeyiyle geçiyor.
<chuckles>
Onu görmedim.
E, Pirate'ın Pirate'ın boya paketiyle geçiyor kanka. Şaka mı?
<chuckles>
Adam bizim de ne, Navy'de değil mi Okan Noah the Gamer?
Yani evet, bizim böyle sistem adam eski özlemiş galiba. <laughs>
Karıştırdı galiba. Yani tarih oldu ama Pirate boya paketini de görmek hoşuma gitti yani.
Değil mi? Bu arkadaş da bize selam verdi. Ona selam veriyorum.
Allah Allah.
Ne oldu burada ya? Vallahi görüş açımda değildi.
Ya mesafe mesafeyi koruyamadılar, patlattılar birbirlerini. Sıkıntı yok.
Yüksek ihtimal. Adam özelden benden de raporuna bakmamı istemiş de. İsteğe göre işlem yapamıyoruz maalesef dostum. Öyle şu an cevap veremeyeceğim sürdüğüm için. Yani aklınızda bulunsun, bir abime gidip ondan raporunuza bakmayı istemeyin.
<clears throat>
Yani adam gidip işi gücü bırakıp raporunuza bakamaz. Sırası gelirse raporunuza bakılır.
Zaten isteğe göre rapor bakmak da hani doğru olmaz. Yani çok çoğu admin yapmaz zaten bunu.
Değil mi? Yani haksızlık olur hem de.
O yüzden report web sitesi var zaten. Web sitesi üzerinden report attığınız zaman bakılmama ihtimali yok.
Aynen öyle.
Videonuzla beraber gidiyorsunuz. Raporluyorsunuz.
Geçen rüyamda ne gördüm ben ya öyle kanka?
Ne gördün?
Akşam akşam. Bilmiyorum, bana galiba geliyorlar akşamları. Akşam bir ara böyle ya karabasan mı? Ya da bilmiyorum, böyle bir değişik bir şey geldi ama kanka. Yattığım yerde mi hayır yok? Yani ya da çok mu karanlıkta yatıyorum? Karanlıkta yatıyorum ben genelde bu arada. Yani odada ışık mışık yanmaz. Işık yanarsa uyuyamıyorum. Ya yanarsa uyuyorum ama böyle direkt odanın ışığı olmaz. Yani odanın ışığı olmaması lazım. Gece lambası falan olursa uyurum. Ama odanın ışığında ben uyuyamam. O imkansız benim için. Ya ara ışık falan yanacak o tarz. Ama bu sefer ara ara ışığı falan da açmamıştım. Komple sipsiyah yani, öyle düşün. Kanka bir şey geldi gibi oldu ama böyle bir rüyada mıydım? Gerçek olamazdı bence ama rüyadaydım ama rüyayla gerçek karışık bir şey oldu ama hadi hayırlısı yani.
Hayırlısı. Bence rüya gördün de sen o anki şeyle farklı hissettin diye düşünüyorum.
Bilmiyorum kanka, gerçek gibiydi ama rüyada gerçek gibi oluyor zaten. O yüzden ben de emin değilim.
Evet. Vallahi hayır diyelim artık.
Sabah kalktığımda kolumu hissetmiyordum Okan. Böyle kolumu böyle sağ sağ kolumla sol kolumu hissetmiyorum. Sol kolumu böyle yukarı doğru çıkartıyorum, bir bırakıyorum kanka. Bir düşüyor aşağı, görmen lazım. O kadar çok üstüne yatmışım ki herhalde. Kan gitmemiş.
<laughs> Olabilir. Böyle bir bakalım etrafa. Yol açık. Önümüz açık gözüküyor da geliş biraz tıkanmış. Bu arkadaş da dönemedi buradan ama.
Acaba öyle kangren olabilir misin lan uyurken? Bence olamazsın ya. Çünkü istemsiz hareket, hareket ediyorsun istemsizce.
Yani pek sanmıyorum. Çok zor ihtimal yani. Bir yere sıkıştırman lazım bence yani. Çok zor.
Ama kanka şöyle düşün. Uyuduğun zaman sağlam uyuyorsan, on saat uyuyorsan ve on saat boyunca hareketsiz uyuyabilir misin? Uyuyamazsın. Hareketsiz uyusan tamam. Kangren olabilirsin belki ama hareketsiz uyuyan bir insan ben bilmiyorum, tanımadım. Herkes hareketli uyuyordur diye düşünüyorum. Hareketliden kastım sağa sola dönüyorsundur Okan yani.
Yani illaki dönüyorsun. Evet.
O yüzden kangren olamazsın. Yasin Ege, sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Aga valla bence olamazsın gibi ya. Onun için biraz stres lazım yani. Vücudu kangren olacak bölgeyi sağlam bir şekilde böyle sıkıştırman lazım gibi diye düşünüyorum.
Ya aynı şekilde ben de düşünüyorum.
Ha, anladım, okey.
Ki zaten uyurken bence vücut buna izin vermez.
Vermez zaten vermez.
Beyin daha doğrusu.
Çok sağlam sıkıştırman lazım değil mi kangren için?
Ben öyle biliyorum. Yani tam konuya hakim değilim ama
Ben de ben de öyle biliyorum.
benim mantıken çünkü uyuduğun zaman yani beyin komut veriyor yani bir şekilde bir sıkıntı varsa hareket ettiriyor seni diye düşünüyorum yani.
Aynen aynen ettirir. Beyin komut verir. Doğru.
Buradan sonrası açık galiba ya. Yol güzel akıyor.
Abi buradan sonrası akıyor kanka, gidiyor yani, gidici. Karşıdan gelenler var ama bizim şerit okey. Burada drop girecek.
Evet, bizim şerit güzel gidiyor.
Ben azıcık sağa doğru kaçayım. Şimdiden ben kendimi bildiğim için.
<laughs> Drop az önce girdi sanki ya.
Şöyle gideyim.
Şu an bence girmez bir daha.
Bilmiyorum. Korkutuyor beni oyun. Duruyoruz galiba.
Arkadaşa bir yol verelim.
Evet, sıkıntı yok. Böyle yavaşlarken her zaman dörtte açalım. Faydası oluyor çünkü. Ani frenlemelerde kimse dikkat etmiyor çünkü.
Şimdi solda adam park ettiği yeri görüyoruz beyler. Böyle e, İstanbul'daymışız gibi e, yol üstüne park etmeyelim değil mi Okan?
Yani orada park olmaz hiçbir şekilde. Direkt ana yolu kapatıyor zaten. Yaptığı park uygunsuz. Arkadaşımız var mı?
İstanbul'un yollarındaymışız gibi sağa çekip dörtlüyü yakıp dörtlüyü yakınca hiçbir şey olmuyormuş gibi adam geliyor yola park ediyor mesela. Bu gerçek hayatta da böyle bu arada. Çok tilt oluyorum.
Taksim'deymişiz gibi.
<laughs>
Harbiden yani keşke
Adam caddeye bırakmış gitmiş lokantaya gibi yani. Öyle şey mi olur?
gerçek hayatta da Okan gibi böyle yetkili bir abimize ihtiyacımız var ya. Ama kitleyecek böyle direkt yok edecek kanka.
Diyorsun.
Anladın mı?
<laughs>
Öyle şey değil yani. Ceza yazmak falan değil. Direkt adamı yok edecek kanka. Yollayacak yani.
Okan karşısı dolu gibi ama ne, ne tarafa çekelim?
Karşısı doluysa sağa çekebiliriz direkt ya.
Sen bak istersen, bilmiyorum yani. Bu sağdaki tarafa mı çekelim, sola mı çekelim, bilemedim.
Değişik olsun. Mesela sağa çekelim. Sağlı bitirelim.
Bu sefer sağa çekelim ya.
Herkes hep sola park ediyor. Biraz da değişiklik olsun.
Bugün bansız bir gün oldu galiba. Galiba. Sanırım.
Ee, sanırım öyle.
Şöyle şuradan gireyim.
Bugün çok sakindi yani. Fazla sollayan da görmedim. Şöyle hemen geçelim.
Hmm, ben şöyle gireyim. Sen Okan olmadı arkaya ya da yanıma gelebilirsin.
Ee, yanına geleceğim direkt ya.
Sığarız ya buraya.
Yerimiz var. Bol bol yerimiz var.
<clears throat>
Videoyu sonlandırmadan önce ben e, şu yirmi otuz sekizi küfürden bir kickleyelim. Evet arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde küfür kullanmıyoruz biliyorsunuz. Şimdi kısa bir yol attık. Yol güzeldi bence. Akıcıydı. Fazla trafik yoktu. Yani bir trenin orası biraz tıkalı gibiydi ama orası hızlıca aktı hemen. Valla Ömer'le Yasin'e katıldığı için çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Rica ederim kardeşim, ne demek, her zaman.
Rica ederiz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.